Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Ratchet Clank Ayrı Dünyalar bölüm on birde karşınızdayım. Arkadaşlar hatırlarsanız en son e, tamircinin bunun
New Dimensionator.
So, are we gonna talk about you rescuing me back there?
yanındaydık. Bununla savaştıktan sonra bizim bu mor küreleri
I did.
You did.
yaptı. Şimdi bakalım ne olacak, ne diyor?
Looks like you're a natural even in my dimension.
yüz kırk dört metre ileri gideceğiz.
I thank you, Rivet.
Yani şu uçağımıza gideceğiz. Şimdi yürü. Obo. Düşüyorduk. Oraya gitmek zorundaymışız zaten de dur. Biraz kutu mu toplasak? Sakat. Kutu toplayacağım arkadaşlar az bir şey. Yok ya boşver, bir de ta oraya inemem. Aa, ama bunu alırım. Nadiranium. Ve hatırlarsanız böyle bir özellik gelmişti oyuna. Şimdi bum. Şimdi nereye gideceğiz? Zurkiye'nin yeri.
Okay, let's fix the dimensions.
Boyut, ha, boyutları oranma, onarma vakti gelmiş. Orada bronz kupamızı da alalım arkadaşlar. Scar iki. Scars iki enkaz alanı.
Hi, Ratchet. I'm Rivet. Nice to meet you.
Selam Ratchet, ben Rivet. Tanıştığımıza sevindim.
What are you doing?
Ne yapıyorsun?
Nothing. Just thinking about building the Dimensionator and saving the universes.
Boyutlayıcıyı evrenden kurtarmayı düşünüyorum.
Are you nervous about meeting Ratchet?
What? Yeah, a little. <laughs> Sorry, one sec.
Abla anladık da benim hiçbirine param yetmiyor.
Anyway.
He is friendly, I promise. And once we build the Dimensionator, he will help us find Doctor Nefarious.
Right.
Bir dakika arkadaşlar, hemen dönüyorum.
Our adventure's coming to an end, Bolts. You two and Doctor Nefarious will be back in your own dimension.
What's it? Uh, uh, hey.
Hey! Yes, um, hi! <laughs> Um, I have Clank.
Huh? Oh, pal.
I am fine, Ratchet. In fact, I am beginning to like my new look.
For the record, I found him like this.
Come on, I knew you wouldn't hurt Clank. Pretty sure you're me, after all.
Wait, what makes you so sure you're not me?
<laughs> Well, I mean, come on.
Aa, bizim çifte kumrular buluştu.
I, uh, uh,
You got nothing.
<laughs>
yeah, I got it. Oh, sorry.
Ha, affedersin.
Rivet, this is...
Rivet, tanıştırayım.
Kit, I have been looking forward to meeting you.
Kit. Seninle tanışmak için sabırsızlanıyordum.
Um, me too.
Ben de.
Uh,
I suppose it is time to fix this mess.
Bu karmaşayı çözmenin vakti geldi. Oo, inşallah Ratchet oynarız ya. Bu kızdan sıkıldım yemin ederim.
huh.
Do you want to, um...
Aynen. Aynen. Bence savaşma vakti.
Thank you.
Teşekkürler. Aha. Göt lalesi. Sen ananı var ya ananı.
Doctor Nefarious.
Does this dimension love me or what?
Bu boyut beni seviyor gibi.
My problems deliver themselves right to me.
Sorunlarım lap diye kucağıma düşüveriyor.
How many times you beat this guy?
Bu herifi kaç defa yedin?
Clearly not enough.
Can I try?
Yeterince çok değil.
Be my guest.
Deneyeyim mi? Lütfen.
What are you doing?
<laughs> Seni gidi orospu. Lanet olası şey ya.
Nefarious and
Bir dakika bir dakika. Sen şimdi nane yemedin mi?
Ready, kid? Ready.
another Lombax? Ah, good thing I don't lose in this dimension.
We'll see about that.
You think you're so tough. Let's turn up the heat.
Ananı ya.
Why must Lombaxes be as
That one hurt.
Obo.
adaptable as they are insufferable? Just fall already and let me enjoy my reign.
This is not looking good. I've got it covered. I'm totally fine. What did you do with the Emperor?
I never met the guy. Because
Bence bunu infazcıyı ver.
I am.
Yep, definitely buying that.
E bu göt çok güçlüymüş.
What did you do with the Emperor?
Kanka. Ka- onu var ya annene sok. Ya sen bunu hak ettin ya.
Yep.
Ben gizli silahlarımı çıkartmıyordum. Taray amına koyun onun. Bugünün cephanesi bitmiş. Bay Fugi onun götünü yap. Sen yaprağımdan kurtuldun mu?
I will not let you or Ratchet or Clank or whoever that is on your back take my newfound glory away from me.
Kanka. Onu onu. Tamam. Ne? Sen kim köpeğisin ki la?
Crap? Oh, how about a change of scenery?
Dur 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 dur. Paratoner. İşlemiyor.
Two against one isn't fair, so this one's on my team.
Nice, Grunthor! Are we on? Sargasso? Yep, this is where I'm from.
E bir dakika arkadaşlar.
Wait, maybe I should focus. <laughs>
Are you just chatting? Fine. Pretend I'm not a threat. So you. It's I, your emperor, more brilliant and powerful than ever. <laughs>
Şimdi burada mı savaşacağız? Oğlum tamam. Bu ben tanımıyor ha. Sen bunu hak ettin. Aa bu. Sende varsa bizde de var ha kardeş. Sen paratoneri hak ettin ki.
That's it! I'm gonna send you into the heart of a supernova.
Yine gidiyoruz da. Bir tane sıkma olmuyor bak. Yine nereye gidiyoruz? Şimdi biz yine buraya mı geldik?
This isn't a supernova.
Tamam. Çok iyi oldu.
Why aren't these buttons labeled?
Onu onu sikeyim senin.
You went through a lot of trouble just for a taste of power, huh?
I can't wait to defeat you and Ratchet in front of this audience of my adoring fans.
Kardeşim siktir git. Nerede? Yemezler aslanım. Onu bir kere yerler. Onu da yedik işte.
Ananı sikim, canı on dörttü.
Trouble just for a taste of power, huh?
Siktim neneni bu sefer.
Defeat you and Ratchet is gonna be my adoring fans.
Nereye kaçıyorsun? Nereye? Sen şimdi naneyi yedin oğlum. Sen de siktir git.
Rehabilitation incoming.
Enough of this insolence.
Megatron'un gücü adına amına kodumun çocuğu. Vay, işte bu. Megatron'un gücü adına dediysem Megatron'un gücü adınadır. Başardık. Ne oldu lan? Bu kim? La bu kim?
<laughs> Wow! What a battle!
Vay be, ne savaş ama.
Are we done having fun? Come on! Give it up for Rivet and her first victory! I wish I could have been here sooner.
Keşke daha erken gel oğlum.
However, I am thrilled to announce that I finished neutralizing my enemies.
Seni de yenerdik.
<laughs> With the exception of Captain Quantum.
Bir şey dışında.
And anyway, when I heard that the Rebel Lombax was battling me, I had to.
Asil Lombax'ın benimle savaştığını duyunca buraya gelip evrenin yenilgini
Come here, the universe, celebrate your defeat?
Who was celebrating?
kim kutluyor?
You mean them?
Seyirciler mi? Hangileri?
No!
<laughs> Bu çok güçlü.
Wait! I've been fighting rebels for years. Let me help you wipe them out.
Onları ortadan kaldırmanıza yardım edeyim.
Ah, my, um, strange fan wants to assist.
Tuhaf hayranım mı yedi?
<laughs> Tantalizing. Why don't we make this
Sinematiği geçmeyecek. Bak az kala geçiyordum.
home game, perhaps?
Şu rövanşa ne dersiniz?
He's going to Sargasso. I have to get there first.
Ay.
We're coming with you.
Ratchet, we must find Quantum. He is the last rebel on that list.
Go to Ardolis and find Pierre. He'll take you to him.
Obo.
Wait! If we are going to face the Emperor, we should gather as many resources as we can.
Bekle.
<sighs> You're right. Maybe a good idea to hit the arena before we course the Emperor would come back just because he was on the news. Ugh. Not for the dimensions falling apart or... The Emperor has always been a threat to our universe. We must get the Dimensionator away from him before we have no home left to save.
Dur lan. Üçgen.
All of the other names on that hit list.
Bronz.
It is not your fault that they were captured. <sighs>
O zaman yirmi beş tane fedai alt ediyoruz. Dırırırı. Onlar ne lan? Ananı. Oğlum ben bir taneyle ne bokayım ama. Sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun aslan parçası? Ananı. Dur dur sen dur.
Did Zurkon Junior see that?
Dayı ben sizi yeni öldürmedim mi? Götlere bak. Oğlum ben bir tane infazcıyla ne bokayım ya. Mermisi de bitiyor. Ha bitti. altı diyor. altı tane de benim çavuşa yetmez ayıptır söylemesi. Sonunda kurtardım kendimi bu arada. Sağlık aldık. Sağlığı aldık da. Sağlık ne boka yarayacak ki? Hadi. La yeter la yeter yeter. Artık siz sınırınızı aştınız. Ben bunu yapmayacaktım ama yapma vakti gelmiş.
Teker teker. Abisi teker teker gelin. Bunlar ne amına koyayım? Adam acelem var dedi, şu an savaşıyoruz. yirmi iki. yirmi üç oluyor. yirmi dört. Huh. Tamam, alkışa gerek yok, teşekkür ederim. Tamam tamam.
Hmm.
Gönül isterdi ki şunu da yapmak. Yapsam mı? Yapak, onu da yapak hatta. Tamam.
Can you reach the end of my treacherous track without falling off your steed? Can our Lombax handle something more deadly?
Çekilin.
Say, the bone-melting acid swamps of Sargasso?
Her pistin on beş saniye süre hakkı var.
Zurkon meant to run an arena of doom with no ability to control the dimension!
Abo. Şuradan da geçer. Ananı sikeyim. Nasıl geçemedim? Lütfen bitti deme.
If we are going to face the Emperor, we should gather as many resources as we can.
Can you reach the end of my treacherous track without falling off your steed?
Ben yapacağım bu görevi. Alkışa gerek yok.
Can our Lombax handle something more deadly? Say, the bone-melting acid swamps of Sargasso? How is little Zurkon meant to run an arena of doom with no ability to control the dimension? And finally, little Zurkon ushers our champion too?
Hı, tamam. O da burası mı?
Bone-melting, face-searing, acid swamps of Sargasso!
Tamam, hadi hadi.
A change is made to my plans of
Hadi.
Biraz daha, biraz daha hadi. Hani son yerde lan göt. Kaç tane var daha? Huh, bunu da yaptık. Altın ana, altın civata. Şimdi bu ne işe yarıyor? Altın civata mesela Ratchet'ın adını kaplama yapıştır. Asi hangisi acaba? Altın. <laughs> Bu da bir soru mu? Bu ne? Gezegenlere... Tamam. Onu da yaptığımız çok çok iyi oldu. Gümüş beş elli bin sandım biliyor musun? Tamam. Son bir görevimiz kalmış. Hortlak hamur. Kaç dakika olmuş? on dokuz dakika olmuş. Bu bir bölümü de burada bitirelim. Bir dahaki bölümde şu görevi yapar bitiririz. Bu bronzu bitiririz. Sizleri seviyorum. Video like atıp kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.